Yükselen yay, güneş yay, ay burcu yay olanlar için e, baktığımızda bu dolunayı nereden yaşıyorlar? Yakın çevre ilişkilerinde yaşıyorlar. Kardeşler, yakın akrabalar, e, yakın arkadaşlar, çok yakın olduğu arkadaşlar, e, iletişim, medya konularında yaşıyorlar. Uzak akrabalar, e, uzak çevre, yurt dışı konuları, akademik eğitim, üniversite hayatı gibi alanlarda yaşamış oluyorlar. Şimdi baktığımızda bu dolunayda demek ki sosyal cihan, bu arada arabayla da alakalı olabilir. Araçla ilgili, otomobille ilgili konular da olabilir. Yolculuklarla alakalı konular da olabilir arkadaşlar. Bir şeyleri tamamlayacak, sonlandıracaksınız. Mesela araba satmayı isteyebilirsiniz. Araç satmakla ilgili bir gündeminiz, aracı değiştirmek vesaire bu tarz bir gündeminiz olabilir. Bununla alakalı harekete geçmek istiyor olabilirsiniz. Ama dediğim gibi şu an Mars Satürn'ün karşısında olduğu için zaten bununla alakalı harekete geçmek çok zor. Bu sizi finansal anlamda da etkiliyordur büyük ihtimalle. E, Finansal konularda da etkili olmuş. Yani belli bir süre, yani bu Merkür Retrosu geçsin, e, ondan sonra düşünebilirsiniz. İşte on dört Ağustos'tan sonra düşünebilirsiniz. Çünkü Merkür Retrosu da zaten bu araba alım, satım, değişim vesaire ya da kısa uzak yolculukları etkiliyor. Mesela yolculuklarda bu aralar düşünüyorsanız problem yaşayabilirsiniz. İşte bu resmi konularda problem olabilir, evrak işleriyle ilgili problemler olabilir, bavulla <laughs> alakalı problem olabilir, bavulunuz kaybolabilir. İşte bir şey koyduğunu sanarsınız, koymamış çıkabilir gibi gibi. Yani böyle bu tarz problemler düşünün yolculuklarla ilgili. Bunlar kısa yolculuklarla da ilgili problemler olabilir arkadaşlar. Sizi zorluyor. Bu arada yakın çevrenizdeki ilişkileriniz aniden değişiyor. Daha farklı marjinal insanlarla bir araya geliyorsunuz. Bunlar aslında sizi değiştiriyor, dönüştürüyor. Yakın çevrenizle ilgili bir değişim. Yine burada da taşınma var. Taşınmak istiyorsunuz sanırım. Ama dediğim gibi yani taşınmak için uygun zaman değil. Yani sosyal çevresiyle alakalı arkadaşlar bazı eşitsizliklerle karşılaşabilir. Sosyal çevresinde bazı stres ve gerginlikler, tartışmalar, kavgalar yaşanabilir. Ve e, bu ilişkisindeki bazı kurallarla alakalı, hayatında bir aşk ilişkisi varsa bazı ilişkisindeki bazı kurallarla alakalı, otoriteyle alakalı durumlarla ilgili de olabilir. Yani ilişkisinde ne bileyim nişanlıdır örneğin ve e, sosyal çevresindeki bu gerginlik nişanlısıyla olan ilişkisine yansır gibi gibi. Buna dikkat etmesi gerekiyor.